Merhaba Şenlik Var Projesi'nin değerli öğrencileri. Bilim şenliğini tamamladıktan sonra bu ay tarih şenliği etkinliklerimize başlıyoruz. Tarih şenliği etkinliklerimizde de geçmişte oynanan çocuk oyunlarından Beş Taş oyununu sizlerle öğreneceğiz ve oynayacağız. Beş Taş oyunu adını da oyunda oynanan beş taştan almaktadır. Ee, beş taş ile oynanan bir ya da birden fazla oyuncu ile oynanan bir oyundur. Beş taş oyununu oynamak için e, taşlarımı ilk olarak elime at, alıp taşlarımı oyun alanına atarak oyunuma başlıyorum. Beş taş oyunu birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler ve altılar olmak üzere altı bölümden oluşan bir oyundur. Biz şimdi birler bölümüne başlıyoruz. Taşlarımı oyun alanına rastgele atıyorum ve seçtiğim taşlardan bir tanesini alıyorum. E, seçtiğim taşı havaya atarak diğer taşları birer birer toplamayı amaçlıyorum bu bölümde. Başlıyorum. Taşımı havaya atıp yakalıyorum. Ya, yakalayamadım. Eğer ben yapmam gerekeni yapamıyorsam sıra diğer arkadaşıma geçiyor. O yüzden oyunu yeniden başlatıyorum. Taşlarımı elime atıp alıp oyun alanına rastgele atıyorum. Taşların konumuna göre taşları birer birer topla, rahat toplayacağım bir taşı seçiyorum. Ben bu taşı elime aldım. Taşımı havaya atıp diğer taşlarımı tek tek toplamayı hedefliyorum. Bir taşımı aldım. Diğer taşımı aldım. Sonra diğerini aldım. En sonunda diğer taşımı aldıktan sonra birler bölümünü tamamladım. İkiler bölümünde de elimdeki taşları oyun alanına rastgele atıyorum. Taşları ikişer ikişer rahat toplamak için e, uygun bir taşı seçiyorum. Ben şu ortadaki taşı seçtim. Yine aynı şekilde taşı havaya atıp bu defa taşlarımı ikişer ikişer toplamayı hedefliyorum. Taşımı havaya attım ve iki taşımı aldım. Daha sonra taşımı yine havaya atıyorum ve son kalan iki taşımı da toplayarak ikiler bölümünü bitiriyorum. Üçler bölümünde de elimdeki taşları oyun alanına rastgele atıyorum ve amacım taşları üçerli bir şekilde toplamak. Konumlarına göre uygun bir taşı seçiyorum. Taşımı havaya atarak üçerli şekilde taşlarımı toplayacağım. Daha sonra tek kalan taşımı alıp bu bölümü tamamlayacağım. Taşımı atıyorum ve üç taşımı aynı anda aldım. En sonunda tek taşımı da alarak üçler bölümünü. Geldik dörtler bölümüne. Dörtler bölümündeki amaç bir taşı seçip havaya atıyorum ve diğer dört taşı yere bırakıyorum. Daha sonra tekrar taşımı havaya atıp yerdeki dört taşımı toplayarak bu bölümü de bitiriyorum. Oynayalım. Taşımı havaya atıp dört taşımı yere koyuyorum. Daha sonra taşımı havaya atıp dört taşımı yerden topluyorum ve dörtler bölümü.
Geldik beşler bölümüne. Beşler bölümünde süpürme hareketini yapıyoruz. Tüm taşları havaya atıp işaret parmağımla yeri süpürüp tüm taşları yakalamaya çalışıyorum. Biraz zor bir bölüm. Hadi hep beraber oynayalım. Tüm taşlarımı havaya attım, yeri süpürdüm ve yakaladım. Böylece beşler bölümünü bitirdim. Geldik altılar bölümüne. Altılar bölümü köprü oyununun olduğu bölüm. İşaret parmağımla orta parmağımı üst üste geçirerek köprü şeklinde parmaklarımı oyun alanına koyuyorum. Taşlarımı oyun alanına rastgele atıyorum. Kaş, taşlarımın konumuna göre bir taş seçiyorum. Ben bu taşı seçtim. Bu oyunda taşları üç defa üç harekette köprünün altından geçirmeyi hedefliyorum. Burada bir fark var. Rakip oyuncum bu taşlardan bir tanesini seçiyor ve onu en son köprünün altından geçirmem gerektiğini söylüyor. Genelde rakip oyuncular oyun alanının engelleyecek bir taşı seçerler. Mesela şu taş gibi. Çünkü onun seçtiği taşı ben tek seferde köprünün altından geçirmeliyim. Diğer taşlarımı köprünün altına, altından geçirmem için üç defa hakkım var. Şimdi başlıyorum. Taşımı havaya atıp diğer taşları sürükleyerek köprünün altından geçirmeyi hedefliyorum. Ben şuradaki taşımla başlayacağım. Taşımı havaya attım, süpürdüm, köprüye yaklaştırdım. Taşımı havaya attım iki ve üç harekette soktum. Şimdi diğer taşlarımı köprünün altından geçirmeyi hedefliyorum. bir, iki ve üç hareketi köprünün altından geçirdim. Diğer taşıma sıra geliyor. ikiyi ve üçüncü harekette onu da geçirdim. Son kalan taşımı tek seferde köprünün altından geçirmem gerekiyor ve tek hareketle onu köprünün altından geçirdim. Böylelikle altıncı bölümünü bitirdim. Geldik kaç puan alacağımızı belirleyeceğimiz bölüme. Son bölümde elimdeki taşları havaya atıp elimi ters çeviriyorum. Elimin üzerinde kaç taş kaldıysa onları tekrar yakalamaya çalışıyorum. Ve yakaladığım taş kadar puan kazanmış oluyorum. Bakalım, elimdeki taşları havaya attım. üç taş şu an elimin üzerinde var. Bakalım bu üç taşın hepsini yakalayabilecek miyim? Havaya atıp yakaladığımda iki taşı yakalıyorum ve ben bu bölümden iki puan kazanmış oluyorum. Evet çocuklar, beş taş oyunu böyle evde ailenizle, arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Size keyifli çalışmalar, eğlenceli vakitler diliyorum.